Merhaba sevgili öğrenciler. Soraban abaküsü ile mental aritmetik bu 6. video dersimizde toplama işlemiyle devam ediyoruz. 16 ile 27 sayısını toplayacağız. İşe önce 16 sayısını soraban abaküsümüzde göstererek başlıyoruz. Evet, önce bir sıfırlıyorum. 16 sayısını göstereceğim. Onlar basamağına geliyorum. Alttaki boncuklarımdan bir tanesini ortadaki çubuğa yaklaştırıp 10 sayısını gösterdim. 6'yı da birler basamağından göstereceğim. Şu birler basamağına geliyorum. Şu boncuğun 5'i temsil ediyordu. Bunu ortadaki çubuğa yaklaştırdım 5'i. Buna ilave alttaki boncuklardan bir boncuğumu da çubuğa yaklaştırarak 6'yı ve toplamda 16'yı göstermiş oldum. Bu sayıya 27 ilave edeceğim. Geliyorum onlar basamağına. İki boncuğumu ortadaki çubuğa yaklaştırıyorum 20'yi ve şurada da 7'yi eklediğimde 27 eklemiş olacağım. Fakat buraya baktığımda artık ekleyebileceğim 3 tane boncuk kaldı. O da 3'ü ifade eder. 7 sayısını ekleyemiyorum. 7 sayısı ekleyemiyorsam 7 yerine 10 ekliyorum. Onlar basamağına geliyorum. Bir boncuğumu yukarıya taşıyorum. 10 eklemiş oluyorum. Fazladan eklediğim 3'ü çıkarmam lazım. Çünkü 7 ekleyecektim, 10 ekledim. Fazladan eklediğim 3'ü de çıkaramıyorum. Şunu çıkarsam 5, şunu çıkarsam 1. Bu durumda ne yapıyorum? 5 çıkarıyorum. 2 ekliyorum. 3 çıkarmış olurum diyorum. Ve sonucu kaç olarak buluyorum? Bakalım. Onlar basamağında 4 boncuğum ortadaki çubuğa yaklaştırılmış 40. Birler basamağında 3 boncuğum ortadaki çubuğa yaklaştırılmış 3. Toplamda 43 eder diyorum. 16 ile 27'nin soraban abaküsünde toplamı bu şekilde. 16 ile 27 sayısının toplama işlemi karmaşık değil ama soraban abaküsünde toplama işlemi belki biraz karışık. Gerçi soraban abaküsünde karşılaşılabilecek en karmaşık şeyler de budur. Ne yapıyoruz çalışmalarımızda biz? Önce sayıların soraban abaküsünde gösterimine değindik. Sonra toplama ve çıkarma işlemleriyle devam ediyoruz. Daha sonra çok çok pratik yaparak şu parmaklarımızı kullanarak onlar basamağı için sol elimizin parmaklarını, birler basamağı için sağ elimizin parmaklarını böyle kullanarak alıştırmalar yapıyoruz. Bu yoğun pratiklerin sonucunda sonrasında abaküsümüzü kaldırıyoruz ve artık abaküs önümüzdeymiş gibi parmaklarımızı böyle parmaklarımızla boncukları getirip götürüyor gibi hayal ederek işlemlerimizi yapacağız. O halde soraban abaküsünde çalışmamız, mental aritmetik çalışmamız da 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi bol bol videoları izleyeceğiz. Sayıların gösterimi, toplama, çıkarma işlemleri nasıl yapılıyor öğreneceğiz. İkinci olarak ne yapacağız? İkinci olarak bol bol alıştırma yapacağız. Hesap makinesini birine vereceğiz. O bize sorular soracak. Biz soraban abaküsüyle o işlemleri yapacağız burada hızlı hızlı. Tabii ki üstteki boncuklar için şu parmağımızı, alttaki boncuklar için şu parmağımızı kullanacağız. Ondan sonra o alıştırmaların sonrasında da soraban abaküsünü kaldırıp tamamen soraban abaküsünü hayalimizde canlandırıp bu parmaklarımızda aşağıya yukarıya boncuklar taşımak suretiyle işlemleri zihinden yapacağız. Evet, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorumlar bölümüne de bu şekilde sorularınızı atarsanız o sorularınıza özel videolar çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.